Açıkçası şu an itibariyle tabii arama çalışmaları devam ediyor. Son 24 saat Gürel'le ilgili haberlerle çok aşina olduk. Çünkü sizin de bahsettiğiniz gibi peyzaj mimarıydı ama dün evden çıktı ve bir daha kendisinden haber alınamadı. Ama bugün içerisinde gerek AFAD gerek UMKE gerek diğer sivil toplum kuruluşu örgütleri de gün içerisinde ve şu saate dek aramalarını aralıksız devam ettiriyorlar. Hem havadan hem karadan adeta şu an bulunduğumuz Belgrad Ormanı abluka altında diyebiliriz. Ama herhangi bir sonuç yok ama bugün itibariyle yaklaşık bir saat öncesine kadar sıcak bir gelişme yaşandı. Neydi o sıcak gelişme? Hemen arka tarafında stabilize yol var ve o yolun yaklaşık uzunluğu 3-3,5 kilometre civarında ve o bölgede bir mont bulundu ve bu montun içerisinde de yine çanta ve kimlik kartları ile telefon. Kime ait bunlar? Bugüne kadar işte şu ana kadar aranmış olan, aranan Gürel'e ait olan eşyalar bunlar. Bu son derece önemli bir gelişmeydi. Özellikle olay yeri inceleme ekipleri o ve çantayı ve özel eşyalarını aldılar. Telefonlarını muhafaza altına aldılar. Oradaki delilleri titizlikle inceleme altına aldılar ve şu anda İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü ve orada inceleme yapılacak ve o bölgeye bunu kim koydu, nasıl koydu? Bu elbette yapılacak olan incelemeyle beraber belli olacak ama son derece ilginç olan bir husus var. O da daha önce de söylediğimiz gibi Flash Haber ekibiyle yine ifade edelim. Bulunan eşyalar monta saklanmış silindir şekilde özel bir paket gibi sarılmış ve bu çanta ve özel eşyalar bunun içine çıktı. Bu peki iki gündür İstanbul aralıklarla yağmurlu olmasına rağmen ve ormanlık alanda bu eşyaların bulunmasına rağmen halen kuru olması akıllarda elbette birçok soru işareti bıraktı. Acaba kendisi eşyalarını dürüp de oraya mı bıraktı yoksa bir başkası onu alıkoydu da onu mu eşyalarını mı oraya bıraktı? Son derece ilginç ve eşyaların tamamen kuru olması işin içinde bir başka şüphelinin de olabileceği ihtimallerini biraz daha güçlendiriyor diyebiliriz. Elbette gelişmeler oldukça sizlere aktaracağız ama şu an itibariyle en sıcak gelişme buydu. İlerleyen süreçte gelişmeler oldukça yine size bağlanıp son dakika olarak bilgileri aktarmaya devam edeceğiz.